Fahiş kira devrine son. Evet, dün de aktarmıştık bu haberi.
Evet. Ayten Hanım, hatırlarsanız biz Hollanda'da anlatmıştık. Sayın Cumhurbaşkanımız ve ekibini tebrik ediyoruz.
Evet. Evet.
Enerji Bakanım, şey, Şehircilik Bakanımız bizi duymuş. Hollanda yıllar önce e, diyorum ya, ev sorunu çözmüş.
Evet.
Devlet ev yapıyor Ayten Hanım, belediye kanalıyla belediyeye gidiyorsunuz. Bugünün parasıyla işte on beş bin, on bin lira para veriyorsunuz, kaydoluyor. Bir hafta sonra da gelin diyorlar. Üç tane de ben onu da örnek vereyim şimdiki bakanlığa. Üç tane de semt seçiyorsunuz.
Evet.
O size üç e, semtten birine geliyor ve çok cüzi miktarda veriliyor. Şimdi burada konuşurken aklıma da bir şey geldi Sayın Cumhurbaşkanım, arz etmek istedim.
Buyurun.
Lojmanlar niye satıldı o zaman? Bence lojmanlarda bürokratın, Sayın Büyüğüm, bürokratın en büyük desteği oydu. Spekülasyon yapmaz, evi olursa rüşvet yemez, gayet dürüst çalışır. beş sene zaten orada kalıyor. Yani bence lojmanların satışında e, çok acele edildi gibi geliyor. Yani şu anda Allah'tan güvenlik güçlerimizin, askerinin lojmanları var da e, ve en ücra köşedeki e, personeli bile çalıştırabiliyorduk. Lojman satıldı, hiçbir bence faydalı olduğunu sanmıyorum. Bir nevi şimdiki düşünce olan kira gibiydi. E, ben rasyonel olduğunu sanmıyorum keşke. Çünkü Türkiye'deki memurların e, en azından bir destekti Sayın Bey'im.
Özelleştirme hareketinin bir parçası olarak aslında düşünülmüş olabilir mi?
Ama öyle yapıldı ama hiç bence doğru yapılmadı.
Evet. Evet.
Çünkü orada oturan memuru spekülasyon, rüşvet yemekten kurtarıyordu Sayın Cumhurbaşkanım. Çok açık söylüyorum. Orada çünkü bugün Türkiye'deki ev kiralarından Ankara'da oturuyoruz biz. otuz otuz beş bin liradan aşağı kira yok. E devlet memuru ne olacak? Daire başkanı dahi olsa alacağı para, para belli. Ama lojman olsaydı bence
Lojmanlar İçişleri Bakanlığı'na mı bağlı hocam?
hay hay her bakanlığın kendine bağlıydı Ayten Hanım.
Öyle mi? Hmm. O şekilde.
Bizim mesela Sağlık Bakanlığımızın lojmanları vardı. Ama şöyle bir yasada iyi yanı şuydu, içinde oturanlara e, işte yirmi yıl mı on beş yıl mı ne taksitle satılıyor. Ama bu, bu, bu çare değildi. Bakın bak tekrar geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız güzel bu beş yüz bin konutu da söylüyor işte. Şehit, şehitlere, şehit anne ailelerine, özürlülere, engellilere, üç çocuğu olanlara diye. Gerçekten şimdi üç çocuğu olanlara şart. Yani her bir çocuğun bugün yaşlara göre harcama giderleri çok fazla. Yani çocuk olması önemli değil. Allah sağlık versin. Dinimizce de Allah kabul etsin. Ama çocuğu doğurmakla beraber onun e, ekonomik yönden e, sağlıklı bir şekilde topluma kazandırılması, yaşamının sağlanması da önemli. Ben çok iyi olmuş. Yani biz Hollanda örneğini veriyorduk. Sağ olsun Çevre Bakanımız, şey, şey, Şehircilik Bakanımız bizi dinlemiş. Sayın Cumhurbaşkanımıza takdir ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, fakirlere evleri kiralık verelim. Devletin gücü var. Gerçekten kiralık vermek çok dua da alır. Halkın e, çok duasını alırsınız. Yani ekonomik yönden kira başlı başına E, maaşta yer tutuyor.
Evet.
Artık yapılan araştırmada iki şeye gidiyor. Ev kirası, yiyecek. Yani sosyal hayat yönünden o alınan maaşlarla yoksulluk sınırı ve şey sınırlarını TÜİK de açıkladı. Ee, bu konuda yaptığınız destek çok kıymetli olacaktır diye düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz Sayın Afşin bu değerli bilgileriniz için. O zaman hemen haberin içeriğine bir bakalım. Evet, fahiş kira devrine son seksen bir ilde hayata geçirilecek beş yüz bin sosyal konutta detaylar netleşiyor. Ve bu ay içerisinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklayacağı planlamayla konutların bir kısmı İstanbul'da kiralık için yapılacak ve böylece fiyatların düşürülmesi de amaçlanıyor.
Evet.
Şimdi efendim yirmi yıla vadeyle ödeme var. yirmi yıldan bahsedeceğiz.
İşte onu diyor.
yüz yılın e, konut projesinde seksen bir ilde beş yüz bin konut üretilecek.
O da çok güzel.
Evet.
Yani yirmi yıl, yirmi, iki yüz kırk ay. on, evet.
Evet, yani yirmi yıl tekabül ediyormuş Sayın Afşin.
Evet, on iki, yüz yirmi, iki yüz kırk ay. Çok iyi. yirmi yıl.
İyi mi?
Tabii canım.
Yıl, yıl bazında iyi görüyorsunuz.
Çok iyi.
yirmi yılı.
Bence e, evi olmayanlara, e, tabii biz karışmış olmayalım, bir planlama yapılmıştır ama önceliği olan, evi olmayan, e, dul olan işte şeylere
yirmi yıla varan vadelerden bahsediyoruz.
çok iyi ama.
Evet, peki.
Yani Halk Bankası'nın, Sayın Cumhurbaşkanım, Halk Bankası'nın verdiği bir krediyi tekrar bu vatandaşlarımıza, memurlara, işte evi olmayanlara yapın. sıfır yetmiş dokuzla on beş yıl Ayten Hanım. Herkes alabilir.
Şimdi e, tabii bazı şartlar da var.
Hmm.
Yani şöyle, proje açıklandıktan sonra illere göre başvuru süreci ve ardından da kura çekimi yapılacak.
E tabii kurayla olacaktır.
E, ve ödemeler için de yirmi yıla varan vadelerle düşük taksit imkanı sağlanması bekleniyor.
Çok iyi o.
Şehit yakınları, gaziler, engelliler, emekliler, gençler ve en az üç çocuğu olan ailelere kontenjan ayrılacak. Ve kira ücretleri de düşecek değerli izleyenlerimiz. TOKİ İstanbul'da her iki yakada da kiralık konutlar inşa edecek. Kiralık evlerde de satışta olduğu gibi kura sistemi uygulanacak. Kiralık sosyal konut modeliyle hem dar gelirli olan bütçesine göre ev bulacak hem de kentsel dönüşüm süreci hız kazanacak. Uzun dönemi kira, uzun dönemli olan kiralamalarda da kiralamalarında bulundukları bölgelerde kira fiyatlarını az e, düşürmesi bekleniyormuş. Yani o fiyatlarda düşebilirmiş. Ama inşaatlar iki bin yirmi altı ilk çeyrekte başlayacağı yazıyor.
Bu, burada bir evet burada bir önerimiz var. Benim e, İller Bankası'nda değerli bir daire başkanı büyüğüm vardı.
Evet, buyurun.
E, sosyal konutun tanımının e, tam anlaşılmadığını söylüyordu Sayın Bakanıma, Şehircilik Bakanı'na söyleyelim.
Bakanım. Hı.
E, olay şu. Neden diyor üç artı bir, iki artı bir yapılıyor? Doğru söylüyor. E, Sayın Bakanım bir artı bir çünkü daha çok kişiye verilecek.
En fazla iki artı bir olsun. üç artı bir artık sosyal konuttan çıkıyor bence. Onun yorumunu size arz ediyorum. E, onun için e, eğer daha başlanmamışsa üç artı biri kaldırılıp bir artı bir, iki artı bir önemli olan başını sokacak bir şey olsun. iki artı birden yani üç artı bir olması sosyal konuttan çıkıyor anlamında geliyor diye söylemişti. Onu da bir arz etmek istedim.